Bir zamanlar gökyüzünün en yüksek bulutlarının arasında gizlenmiş büyülü bir ülke vardı. Renkli kanatlar ülkesi olarak bilinen bu diyar, dünyanın en güzel kelebeklerine ev sahipliği yapıyordu. Ancak buradaki kelebeklerin sıradan bir özelliği yoktu. Onların kanatları doğduklarında tamamen beyazdı. Her kelebek hayatı boyunca yaptığı iyiliklerle kanatlarını renklendirir. Her iyiliği için yeni bir desen kazanırdı. Bu ülkede Luna adında küçük bir kelebek yaşardı. Luna neşeli, meraklı ve uçmayı seven bir kelebekti. Ancak bir şey onu çok üzüyordu. Kanatları hala bembeyazdı. Her gün arkadaşlarına bakar, onların rengarenk kanatlarını hayranlıkla izlerdi. Tina'nın kanatları pembe çiçeklerle süslenmişti. Çünkü o hasta kelebeklere hep yardım ederdi. Max'in kanatları mavi yıldızlarla kaplıydı. Çünkü kaybolan kelebeklere yol gösterirdi. Elio'nun kanatlarında ise turuncu yaprak desenleri vardı. Çünkü her sonbahar yaşlı ağaçlara yaprak taşıyarak onların güzel görünmesini sağlardı. Ama Luna'nın kanatları bomboştu, hiç rengi yoktu. Bir gün büyük çınar ağacının altında Bilge Peri adında yaşlı bir kelebek oturuyordu. Bilge Peri, renkli kanatlar ülkesinin en bilge kelebeğiydi ve onun kanatları gökkuşağı gibi rengarenkti. Luna cesaretini toplayarak ona yaklaştı. "Bilge Peri, benim kanatlarım neden hala beyaz? Neden hiç renklenmiyor?" Bilge Peri gülümsedi ve yumuşak sesiyle cevap verdi. "Renkler, yaptığın iyiliklerden doğar, küçük Luna. Kalbinden gelen iyilikleri paylaşmalı, başkalarına yardım etmelisin. O zaman kanatların gerçek güzelliğine kavuşur." Luna bunu duyunca heyecanlandı. İyilik yaparak kanatlarını renklendirebilirdi. Hemen bir şeyler yapmaya karar verdi ve uçmaya başladı. Luna'nın ilk iyiliği, arının kaybolan polen torbası. Luna, çiçeklerle dolu bir bahçede uçarken ağlayan bir arı gördü. Arı, çiçeklerden topladığı polen torbasını kaybetmişti. "Eğer bulamazsam kovanımıza nektar götüremem" diye üzülerek ağlıyordu. Luna hemen aramaya başladı. Çiçeklerin arasına baktı, yaprakların altını kontrol etti ve sonunda polen torbasını bir çalıya sıkışmış halde buldu. Arı sevinçle teşekkür etti ve uçup gitti. O anda Luna'nın kanatlarında küçük sarı bir çiçek belirdi.
Luna heyecandan havada taklalar attı. Bu harika. Daha fazla iyilik yapmalıyım. Luna'nın ikinci iyiliği. Rüzgarda düşen tırtıl. Luna, bir gün yüksek bir ağacın dalında otururken aniden kuvvetli bir rüzgar esti. Rüzgar küçük bir tırtılı savurup yere düşürdü. Zavallı tırtıl yaprağına geri tırmanamıyordu. Luna hemen yanına uçtu ve nazikçe kanatlarıyla hafif esintiler yaparak tırtılın tekrar güvenli bir dala tırmanmasına yardım etti. O anda kanatlarına parlak yeşil bir yaprak deseni eklendi. Luna'nın üçüncü iyiliği, susuz böceğe yardım. O gün hava çok sıcaktı. Luna uçarken küçük bir uğur böceğinin bitkin halde bir taşın üstünde oturduğunu fark etti. Çok susadım ama içecek su bulamıyorum. Luna hemen harekete geçti. Uzakta gördüğü bir çiçeğin yaprağında bir çiğ damlası vardı. Kanatlarını nazikçe kullanarak suyu uğur böceğinin yanına taşıdı. Uğur böceği minnettarlıkla suyu içti ve teşekkür etti. O anda Luna'nın kanatlarında mavi damlalar belirdi. Luna'nın büyük macerası. Luna'nın kanatları artık harika renklerle süslenmişti. Ama onun iyilik yapma isteği hiç azalmamıştı. Bir gün renkli kanatlar ülkesini bir tehlike bekliyordu. Büyük bir fırtına yaklaşıyordu ve gökyüzü kararmıştı. Kelebekler panik içinde kaçışıyordu. Küçük kelebekler korkuyla saklanırken Luna cesaretini topladı. Herkesi korumalıyım diye düşündü. Önce yavru kelebekleri güvenli bir mağaraya götürdü. Sonra zayıf kelebeklere uçmaları için yardım etti. Fırtına bittiğinde herkes güvendeydi. İşte tam o anda Luna'nın kanatlarında altın rengi ışıldayan yıldızlar belirdi. Luna'nın en büyük ödülü fırtına dindikten sonra Bilge Peri yanına geldi ve dedi ki, "Luna, artık gerçek güzelliğini buldun. Kanatlarının renkleri senin kalbinin iyiliğini gösteriyor. Ve en önemlisi, sen artık tüm kelebeklere ilham veriyorsun." Luna aynaya baktığında gözlerine inanamadı. Kanatları artık gökkuşağı gibi parlıyordu. O günden sonra Luna, renkli kanatlar ülkesinde iyiliğin sembolü oldu. Küçük kelebekler ona bakarak ilham aldı ve herkes birbirine daha çok yardım etmeye başladı. Ve böylece renkli kanatlar ülkesi her zamankinden daha güzel ve rengarenk oldu. Mutlu uykular çocuklar.